İşte bu! Sen ne güzelsin Balıkesir! İşte bu! Sevgili gençler, daha güçlü istiyorum. Balıkesir'in gençleri.
Fethullah Gülen'e sözüm var. Biz Türk gençleriyiz. Bizi yıkmak bunu ister. Varsa gelebilecek buraya gelebilir. Biz yıkılmayız. Dedelerimiz ne yaptıysa biz kralını yaparız. Atalarımız yapsa daha fazlasını yaparız. Fethullah Gülen değil o icraatı yapmak. Kaçtın gittin. Gelsene tekrardan yapsana görelim. Göt isterim göt. Fethullah Gülen'i bir görsek var, bir yakalarsak var ya, bayrağımızın sopasını da kaldıracağım onu.
Gebermesini isterim. Ne isterim?
Ona ne söylemek istersin?
Onun Allah onun en büyük belasını versin. Yapanı da yaptıranı da bütün soyunu kimler karıştıysa hepsine Allah belasını versin. Çoluğuna çocuğuna bizi nasıl yaktıysa o şeyleri, şehitleri onların ailesini de aynı o şekilde yaksın.
FETÖ hain darbe girişiminin üstünden 6 yıl geçti. Ne söylemek istersiniz? Bugün burada toplandık.
Vallahi tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet dileriz. İnşallah bir daha memleketimizde böyle bir şeyler olmaz. Rabbim fırsat vermez. Vatan sağ olsun.
Allah şehitlerimize rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun.
Türkiye oldu diyoruz. Kazanan Türkiye oldu diyoruz. Onlar utansın, ne diyelim?
Çok memnunuz yani hükümetimizden. Allah daim etsin. İnşallah bir dahakine de yenisine de erdirir.
Çok hüzünlü, duyguluyum ya. Yani o anı yaşadım tekrar. Yani gurur duyuyorum Türkiye ile. Yani çok duyguluyum yani. Çok duygulandım, konuşamayacağım.
Bizler Türk halkı olduğum Türklükle onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz her şeyden önce. Bu bayrakla gurur duyuyoruz. 15 Temmuz'da şehit olan ve bu ülke için şimdiye kadar canlarını yok pahasına veren bütün şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun. Türk hiçbir zaman bölünmez, bu toprak hiçbir zaman bölünmez. Türkiye bizim vatanımızdır. Gereksiz olan insanlar gidiyor yani bir şekilde. Yani bu kadar. <laughs>
Allah razı olsun Türkiye, millet. Ben Irak mı? Allah razı olsun Türkiye. Teşekkür ederim. Ben aynı kardeşim, ben kardeşim. İnşallah kardeşler.
Çok üzgünüz. Duygularımızı ifade edecek gibi değil. Dile getiremiyorum. Bir sürü çocuklar, babalar, küçükler şehit oldu. Dile getirecek gibi değil. Onları nalet diyorum. Hepsini Allah'a bırakıyorum.
Haindir, şerefsizdir. Niye göndereceğim abi? Şerefsiz. Hiç sevmem. PKK sevilir mi? Vatanımıza hainlik yaptı şerefsiz. Türk milleti ni FETÖ'lere ni PKK'lara boyun eğmez.
Çok iyi bir vatan olduğunu düşünüyorum. Müslüman kardeşlerimiz olduklarını Biliyorum.
Sen nerelisin?
Filistinliyim.
Türkiye'yi seviyor musun peki?
Evet.
İnşallah bugün öldüğü gün olur. Bizim de istediğimiz bu. Ama onları saklayanlardan bir gün mutlaka onu geri alacağız. İnşallah bu 15 Temmuz günü can verir.
Buradan Pensilvanya'ya Fethullah Gülen'e ne söylemek istersin?
Abi Allah belasını versin diyeyim. Ne diyeyim şimdi?
Abi bence de Allah belasını versin ya. Abi boş ver ya. RTÜK'le başınız belaya girmesin.
İnşallah ölür abi. Başka ya Allah cezasını versin yani. Hastaymış zaten şu anda, öyle duydum. İnşallah ölür de kurtuluruz.
Ay yok söylemeyeyim ya şimdi. <laughs> Yok yok, ağır mağır kaçar da.
Allah belasını versin kısaca bu.
Ne söylemek isterim? Allah belasını versin. Çok kötü duruma getirdi Türkiye'yi. Allah belasını versin. Başka bir şey demek istemiyorum ben.
Abi yarım asırdır bunu planlayıp sonucunda Türk halkının gazabına uğraması bence hakkını aldı diyelim. Allah'ın sopası yok. Sonu böyle olacağı belliydi. Bence bunu düşünmesi lazım. Türk halkının karşısında böyle çıkmak bence hak ettiğini buldu. Olması gerektiği gibi Türk halkına bulaşılmaz.
Allah belası.
Allah kahretsin onu. Başka bir şey
Başka ne söylemek istersin?
Ne diyeyim, şehitlerimiz sağ olsun. Tamam. Türkiye'miz sağ olsun.
Siz niye böyle bir şey yaptınız? Bu güzel vatana niye zarar vermek istediniz? Bu güzel vatan, burada güzel insanlar yaşıyordu. Böyle bir şey yapmanız tüm insanlar için bir hakarettir.